Buyurun başkanım.
Değerli basın mensuplarımız, 31 Mart 2024 tarihinde yapılan seçimlerde büyük özveriyle çalışan il, ilçe seçim kurulu hakimlerimize, personelimize ve sandık görevlilerine teşekkür ediyorum sizlerin huzurunda. Ayrıca yayın yasağına riayet eden siz değerli basın mensubu arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Ancak biz açıklamadan yayın yasağını delen ve sonuçlara ilişkin veri girişinde bulunan yayın kanalları hakkında da Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunacağımızı sizlerin huzurunda kamuoyuna ilan ediyoruz. Şu an itibariyle yayın yasağı kalkmıştır. Hepinize, ülkemize demokrasi hayırlı olsun arkadaşlar.
Ve yasaklarını kalktığını söyledi Ahmet Yener. İlk veriler de gelmeye başladı. Hemen sıcağı sıcağına herkes bunu merak ediyor. Rakamları biraz okuyacağız. Konuklarımızdan kısa bir süre izin istiyoruz. Evet, belediye başkanlığı İstanbul'daki son duruma bakalım. İstanbul'da açılan sandık yüzde henüz 3.67'si. Burada Ekrem İmamoğlu'nun %49,9'luk bir oy oranının, AK Parti'de Murat Kurum'un, yani Cumhur İttifakı'nın adayı Murat Kurum'un ise 42.83'lük bir oy oranı aldığını görüyoruz.
Şu anda baktığımızda, yani gidişata baktığımızda 3 büyük şehirde sanki bir değişiklik yok gibi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı için yarışa bakalım. Gerçi nasıl durmak gerekir? Şöyle durayım. Mansur Yavaş. Ankara'da açılan sandık %3,83. Mansur Yavaş sayılan oyların %54,40'ını almış. Turgut Altınok AK Parti adayı 38,16'da. Arada 16.658'lik bir fark var ama dediğimiz gibi daha yarışın çok başında sadece yaklaşık %4'ü açılmış sayılmış sandıkların.
Başkentteki durumdan hemen İzmir'e gidelim. İzmir'de Cemil Tugay ile Hamza Dağ yarışıyor. Burada henüz sandıkların %7,76'sı aslında İstanbul ve Ankara'dan daha hızlı gidiyor.
En çok İzmir'den gelmiş veri.
Evet ve burada da CHP'nin %48.05'lik bir oyu, Hamza Dağ'ın yani AK Parti'nin ise %37,90'lık bir oy oranı aldığını görüyoruz. CHP'nin kalesi olarak bilinen İzmir'de şu anda iki aday arasındaki oy farkı 19.458 olarak yansımış ekrana.